Ne yapacağız oğlum?
Borç bulabiliriz belki.
elli milyon dolar.
Tefeci Numan verir ama teminat ister. Mesela otel.
Eşref, meşref. Babayla yarışamaz artık.
Bırak! Sen kime bulaştığının farkında değilsin. Yaşatmayacaklar seni.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Arkadaşlar ben yönetmen, yapımcı ve oyuncu İbrahim Öztekin, Google'dan aratabilirsiniz. Eşref Rüya yeni bölümün ilk fragmanını şöyle sizinle paylaştığımızda gördüğümüz gibi yine Eşref Rüya'da olaylar dinmek bilmiyor arkadaşlar. Bugün yepyeni bölüm vardı. Peki kimler bugün yeni bölümünü izledi? Benim vaktim yoktu, ben izleyemedim. İzleyenleri yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.